iki saatte yirmi üç virgül altı kilometre ile ortalamayla toplamda kırk altı kilometre yol yaptık. Eve gidene kadar kırk sekiz olur, elli olur artık. Aslında gücüm var. Atsam bir tur daha atarım ama eve gidip dinlenmek istiyorum. O açıdan şimdilik sürüşe son noktayı koymak üzere hareket edelim. Allah. Sarı ana yapsam mı ki ya? Gücüm var. Bir sarı ana yapabilirim. Aslında Marmaris'in çıkışındaki yokuşu bile çıkasım var da gece vakti şimdi. Gitmeyeyim oralara.
Bizim çocuklar iki senedir o parayı yiyor. Abi bitirememişler.
Bir şeyler kırılmış burada. Oh, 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 oh. Pira şişesi. Pira şişesi kırılmış. Oh, çok tatlı oldu be. Artık elliler yormuyor. Çerezlik oluyor. Yakında yetmiş beşleri sabitleyeceğiz. elli ter atmalık ya. Tam ter atmalık. Tırmanış ne kadar? dört yüz yirmi dokuz. Çiçek, çiçek, çiçek. Bir de Sarıana yaparız. O tırmanış olur sana dört yüz elli. En fazla beş yüz.
Sen ödesin mi dedim ben?
Sarıana yapıp otogarın oradan inerim. Sonra bir Mado yaparım. Sonra turu bitiririm.
Sarıhan'a personel rekor gelir mi acaba? Deneyelim anasını satayım. Bir rüzgar olmasın, iki otobüs çıkmasın önüme. Galatasaray maçı ne oldu acaba? Eve gidince bey gibi özet izleriz. Fotoğraf çeksem mi ki fotoğraf? Hadi bir fotoğraf çekeyim lan. Hiç fotoğraf çekmedim bu akşam. Hadi bir fotoğraf çekeyim lan. Hadi şurada bir çekeyim. Şşt, şşt, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Selamünaleyküm rastgele. Evet, Denizli Kuruyemiş'e gidiyoruz. Turumuzun kapanışı. Şu ana kadar elli bir buçuk kilometre oldu. Average speed yirmi üç. Average'ımızı koruyalım. Average, average. Dayım düz gidiyormuş. Döneydim. Huba. Dance with me darling. Dance with me darling. Forget the words mu diyor? Ne diyor bu? Kapatmak üzereler, iyi yetiştim.
Düşmezsin değil mi?
Buyurun.
Kolay gelsin. dört yüz gram siyah tuzlu çiğdem istesem.
Siyah tuzlu çekirdek değil mi?
Ee, doğru. Çekirdek, çiğdem. Ne diyorsak. <laughs>
Gizem neydi Gizem sileceğim dedik ya. Başka bir isteğiniz?
O kadar.
kırk sekiz lira hayır. Dedik ya günde Gizem sakin olursun.
Abi bizimki şeyi unutmuş abla ya.
Ne o?
Biberiye yağı var ya. Bunu geçirdin mi abla sen?
Ha, geçmedim galiba. Asıl o kadar konuş.
Dur ben kartı getireyim abla.
Tamam. Yine bakayım.
Vereyim mi?
Yok, geçmemişim ben bunu.
Tamam.
Onaylanmış vereyim.
Hayırlı akşamlar. Teşekkürler, hoşça kalın. Dance with me darling. Dance with me darling. Halı sahaya mı gidiyoruz lan? Kerem. <laughs> Kayıttaymışım lan ben. <laughs> Bu oluyor bazen böyle. Unutuyor insan kayıtta olduğunu. Ulan ben maça çıkmayalı bir buçuk ay oldu ya. Bir buçuk ay ya. Haftada en az üç maç teklifini reddediyorum. Neden? Bisiklet sürmek için. Dance with me darling. Dance with me darling. Oba. Ortalamamı korumam lazım. <laughs> yirmi iki dokuza düşmüşüm. Bas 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 bas. Bas yavrum. Sonra bir kapanış konuşması yaparım yani. Come on. Dance with me darling.
Matara sekiyor. Termos matara kafesinde sekiyor. Güzel oldu. İyi de oldu. Çok da güzel oldu. Çiçek gibi tur oldu. Neredeyse sıfır yorgunluk. elli iki buçuk eve varana kadar elli üç olur, elli beş olur. Ne olursa artık. Ben bir tane ekmek alayım da ne olur ne olmaz. İşimi garantiye alayım. Eh. yüz doksanı bulduk. Haftayı iki yüzün üstünde kapatacağız. O açıdan hedeflediğimiz şekilde ilerliyoruz. Eski hedefler yüz elli idi. Yeni bisiklet, yeni hedef, haftalık iki yüz. Aylık sekiz yüz. Üzerine ne yaparsak ekstra. yedi bin tırmanışta farzdır bu günden sonra. Buna göre sürüşlerimizi planlamamız lazım. Ekmek var. Dünyanın ekmeği var. Evet. Oba. elli üç kilometre, iki saat on sekiz dakika. Maksimum elli beş. Ortalama yirmi iki dokuza düşmüş gene, Allah'ım yarabbim. Neyse. Paramızı alalım. E bugünlük bu kadar olsun. Daha sonra bir başka sürüşte, bir başka videoda görüşmek üzere. Oh.